Kardeşlerim, kandiliniz mübarek olsun. Mübarek Regaip kandiline eriştik. Allah Teala'ya şükürler olsun. Regaip kandilinde çok büyük fütuhatlar var. Çok büyük füyüzat-ı ilahiye var. Nice güzellikleri Allah Teala ihsan ediyor. Biz de inşallah dualarımızın, dileklerimizin, hacetlerimizin kabulü için bu mübarek Regaip kandilinde güzel duaları okuyup duamızı, dileğimizi, niyetimizi, hacetimizi Mevla'ya arz edeceğiz inşallah. Değil mi? Şimdi özellikle Resulullah'ın dualarından, Allah dostlarının dualarından, Kur'an'daki ayetlerden, Esma-ül Hüsna'dan tesbihlerle böyle bu çerçevede güzel bir sohbet hazırladım. Kandile özel, Regaip kandiline özel. İnşallah kandilin gündüzünü oruç tutmak, akşamını böyle ibadetlerle falan ihya etmek çok sevap. Dua, zikir, tesbih, sadaka, namaz hepsinin çok sevabı var. Eşi, dostu, büyükleri arayıp kandilleşmek falan çok büyük sevabı var. Allah'ın izniyle. Canlarım, şimdi videomuzu beğenip kanalımıza abone olduysanız eğer çok teşekkür ediyorum sizlere evvela. <laughs> Ondan sonra size kardeşler güzel bir dilek duasını öğreterek e, başlamak istiyorum ben sohbetimize. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin de okuduğu dualar var. Evliya-i Kiram Efendilerimizin okuduğu dualar var arkadaşlar. Mesela bir dua söyleyeceğim size değerli kardeşler. Ee, Allah dostları bu dualarla meşgul olmuşlar. Bu dualarla e, hacetlerini Rabbimize arz etmişler ve kabulünü yaşamışlar. Özellikle Hazreti İsa Aleyhisselam hani ölülere dua okurmuş da kum bi iznillah dermiş ya, Allah'ın izniyle kalk dermiş falan. Allah ona öyle bir mucize verdi, öyle bir güç. Allah'ın izniyle ölüleri diriltirmiş. Bak böyle bir dua. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Çok yüce, çok büyük Allah'ın himayesine sığınmaktan, onun yüce kudretinden yardım dilemekten başka bir amacım yok. Ya Rabbi, senden başka kuvvet ve kudret sahibi yoktur. Ben sana dayandım ya Rabbi. Ben sana güvendim ya Rabbi. Amin, amin, amin. Bak bu Türkçe duayı arkadaşlar okusanız bile o kadar fayda görürsünüz. O kadar fayda görürsünüz ki. Allah Celle Celaluhu, Celle Şanu dua ve dileklerimizi makbul eylesin. Bak Allah'tan bir dileğiniz varsa eğer, Rabbimiz Teala'dan bir şey isteyecekseniz şu mübarek kandil gecesi size çok güzel bir akıl vereyim mi hocam? Bana dua edersin. Bak Kur'an-ı Kerim okumayı biliyorsan Arapçasından. <clears throat> Kur'an-ı Kerim okumayı bilmiyorsan Yasin kitaplarında bile, dua kitaplarında bile var. Türkçesinden okuyabilirsin. Onu da yapamıyorsun. Okuman yazman da yok diyelim. YouTube'dan, Google'dan bir yerden okuyan birini bul. YouTube'a girsen Yasin suresi dinle desen bile bulursun. Abi bu akşam bir tane Yasin-i Şerif okuyun ya. Bu akşam bir tane Yasin-i Şerif okuyanlar <clears throat> daha sonra da Allahu Teala'ya dileğini arz edenlerin duasını Allah kabul eder. Bunu neye istinaden söylüyorum biliyor musun? Bu konuda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlar hadisi şerifi var. Diyor ki her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an-ı Azimüşşan'ın kalbi de Yasin-i Şerif'tir. Bir mümin Yasin-i Şerif'i hangi niyetle okursa o niyet diyor Peygamberimiz, o niyet hasıl olur. Hangi niyetle okursanız arkadaşlar Allah o dileğinizi gerçek eder. Mesela hadis uzundur ama ben özetliyorum. Diyor ki aç olan birisi onu okursa Allah onu doyurur. Susuz olan okursa Allah onu suya kandırır. Çıplak birisi okursa Allah onu giydirir. Bekar okusa evlenmek ona nasip olur. Ya ne kadar güzellikler var abi. Sen ne diyorsun? Anladın mı? Sen şimdi duanı, dileğini yapacaksın Allah'ın izniyle. Ondan sonra Allah'a sığınacaksın. Yasin-i Şerif okuyup Allah'a sığın. Elini aç, Rabbimizden iste. Anladın mı? Çok faydası var Yasin-i Şerif okumanın. Altı sayfada biliyorsun Yasin-i Şerif. Hepsini okusan alsın alsın yirmi dakikanı alır yani. Çok bir şey almaz. <clears throat> Bir de bir dileğiniz, bir duanız varsa bir formül daha öğreteyim size. Kısa bir formüldür bu. Kolay, hepiniz yapabilirsiniz. Arkadaşlar bir Fatih abdestli olacak ama bu. Bak bunu bu kandille yapın inşallah. Abdestli bir şekilde kardeşler bir Fatiha okuyacağız. Üç tane Kul huvallahu ahad. Her birisi besmele ile inşallah. Bir Fatiha, on bir, on bir estağfurullah. Bir Fatiha, üç İhlas okuduk. Yedi istiğfar, yedi salavat. Bak, bir Fatiha, üç İhlas, yedi istiğfar, yedi salavat okuduk. Ondan sonra elimizi açalım. Allah'a duamızı edelim hocam. Sadece kendimize istemeyelim. Ailemize, arkadaşlarımıza, sevdiklerimize, ümmeti Muhammed'e, hep herkese, birbirimize dua edelim. Duamız bittikten sonra hani amin deyip elimizi yüzümüzü süreceğiz ya. Elimizi yüzümüze süreceğiz. Dur. Sürme, orada bekle. Yüzüne sürmeden en son dualarını yaptın, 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 dileklerini söyledin. Bitti duan.
Yedi salavat daha oku. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yedi salavat daha oku. Ondan sonra amin de elini yüzüne sür. Bak bunu kandil gecesi mutlaka yapın. Bir de müsaitseniz eğer Google'dan filan bulabilirsiniz. Ben de şimdi size okuyacağım ama siz yine metnini bulun mutlaka. Bana hocam yorumlara yaz falan demeyin. Tembellik yapmayın canım, onu da bulun. Salati tefriciye. Salati tefriciye. Google'a yazsam bulursun. Salati tefriciye okunuşu de Google'dan bile bulursun yani. Salat-ı tefriciyi okuyup Allah'a dua edin abi. Dualarınızda ne olursun beni de unutmayın inşallah. Ben de size çok dua edeceğim. Tüm takipçilerime, abonelerime, sohbetlerimi dinleyen, bizi seven bütün kardeşlerime ya Rabbi diye hepinize dua edeceğim ben de inşallah. Salat-ı tefriciye dediğimiz dua peki nasıl okunuyor? Şöyle: Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tâmmen ala seyyidina Muhammedin illezî tenhallu bihil ukadu ve tenfericu bihil kurabu ve tuqza bihil havaicu ve tunalu bihil ragaibu ve husnul havatimi ve husnul havatimi ve yusteskal gamamu bi vecihihil kerim ve ala alihi ve sahbihi fi kulli lemhatin ve nefesin bi'adedi kulli ma'lumin lek. Amin. Salat-ı Salat-ı tefriciye bu arkadaşlar. Bunu dört bin dört yüz kırk dört defa okursanız bunun hatmi olur. Müsait bir zamanda yapabilirsiniz. Kadir gece, şey, kandilde bunu belki hepsini yetiştiremezsin ama olsun. En azından bir tane, iki tane, üç tane okuyup elini açıp dua edersen çok fayda görürsün. Bütün dileklerinizi, dualarınızı Allah Teala kabul eylesin. Kandiliniz mübarek olsun. Sohbetimizi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun yorum kısmında kandilleşelim, tebrikleşelim. İlk e, mesaj benden olsun. Bütün büyüklerimin, küçüklerimin, hepinizin kandilini tebrik ediyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala ne istediyse Allah'ım onu şu kandilin hürmetine hepimize ihsan eylesin. Ve Peygamberimiz nelerden Allah'a sığındıysa cümlesinden Rabbim bizleri şu kandilin hürmetine muhafaza eylesin. Kandiliniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun.